Suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Rabbi zidni ilmen. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle ilimden bize versin diyor. Kur'an-ı Azimüşşan'da hem duadır. İlim ne kadar öğrenirse inşallah Allah Azze ve Celle'nin katında daha makbul olur. Haliyle ilimler olarak okuduğumuz ilimler çeşit çeşit Allah Azze ve Celle'yi tanıtan ilim odur. İnsanı yücelten, yükselten, fayda veren ilim odur. İlmin sonu yoktur. Ne kadar öğrendim dersen, her şeyi bildim dersen bu yanlış olmuş olur. Ne kadar hayattaysa o kadar son nefesine kadar yeni yeni şeyler öğrenir insan. Yani bu ilmin sonu yok. Çünkü Allah Azze ve Celle bu ilimle insanları aydınlatır, insanlara yol gösterir. İnsanoğlu mahluk olarak Allah onlara akıl vermiş, insana, cinlere o şeyi akılla da yapacakları şeyleri farz kılmış. Aklı olmayanın hiçbir şeye mükellef değil. Mükellef olan insanla cinlerdir. Onlar ibadet yapacak. Allah Azze ve Celle'nin yolundan emrin üzerine yürüyecek. O yürümekte onun ihtiyaç olan ilimdir. İlimsiz olmaz. Allah Azze ve Celle insanı yaratır. Çocukken anasından doğar doğmaz öğrenmeye başlar. İlimdir o da. Her şeyi ilimdir. Yavaş yavaş ya iyi şeyler öğrenir ya kötü şeyler öğrenir. Kötü şeyler ilim değil, cehildir, cehalettir. İnşallah Bize hakiki ilim öğretsin, faydalı ilimlerden öğretsin. Boş boşuna öğrenip de senelerce, onlarca sene bir şey öğreniyorum zannederken meğerse öğrendikleri fayda değil, zarar olarak bazı insanlarda oluyor. Onun için o ilimden ondan istemeyiz, cehaletten istemeyiz, ilim isteriz Allah'tan. Allah bize kalbimizi nurlandıracak ilimlerden öğretsin inşallah. Amin. El-Fatiha.